Çok sivri değildir kalemin ucu. Yazdığım tek cümle yetiyor sanma. Yürekten geliyor sözlerin gücü. Hakikat tükenmez, bitiyor sanma. Yazılan her şiir beni anlatır. Geçmişimi, yani dünü anlatır. Olanı, biteni, günü anlatır. Güneşim doğmadan batıyor sanma. Söz vardır, insana bal ile şeker. Söz vardır yaralar, fitneyi eker. Her insan söz ile derdini döker. Şiir yazan derdi satıyor sanma. Sabır taşı değil, insan bu, çatlar. Yazdıkça sevinir, biraz rahatlar. Bazen de acısı ikiye katlar. Dumansız ateştir, tütüyor sanma. Kalemden kağıda hicran dökülür. Yırtılır yüreğim, kanım çekilir. Yamarım şiirle, dille sökülür. Tatlı dil şifa, dert katıyor sanma. Tatlı dil şifa, dert katıyor sanma.